Biz bu sınıfın en iyi insanlarıyız.
Hep en iyisini yapar, en iyi sonuçları alırız.
Çünkü biz çok çalışkanız. Hep doğru sonuçlar alırız.
Kimse bizim elimize su dökemez. Döken olursa haddini bildiririz. Ama biz bu sınıfın oyunlarını bozarız.
Çünkü biz bu sınıfın en kötüleriyiz. Plan yaparız, ona göre harekete geçeriz.
Çünkü bu sınıfın adı Mano Lisesi.
Evet çocuklar, bugünkü konumuz polinomlar. Polinomları işleyeceğiz. Defterler, kağıtlar hazır mı arkadaşlar? Hazır diyebilirsiniz. Hazır.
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 Hazır. Hazır.
Hazır. Hazır.
Hazır Tahsin öğretmen.
Peki öyleyse anlatmaya başlıyorum. Ömer, ne yapıyorsun sen? Şşt, sakın çaktırayım deme Reyhan. Aynur'a bakıyorum.
Ne? Cem'in sevgilisine mi bakıyorsun sen?
Evet, aynen öyle. Ona bakıyorum. <laughs>
Cem, Ömer bana bakmaya çalışıyor.
Ne? Sana mı bakmaya çalışıyor?
Evet, aynen öyle. Bana bakmaya çalışıyor.
Ben şimdi gösteririm o herife gününü. Evet çocuklar, ders bitmiştir. Herkes teneffüse çıksın. Oh be, sonunda ders bitti. Çok sıkıcıydı zaten. Teneffüse çıkabildik sonunda ha.
Katılıyorum. O neydi ya?
Ömer! Bu Cem niye geldi ki? Bir bakalım derdi neymiş? Reyhan, beni yalnız bırakır mısın?
Olur, bırakırım. Sen benim sevgilim Aynur'a yan gözle mi baktın? Evet, baktım. Ne olmuş? Göstereyim sana ne olmuş istersen. Bir daha böyle bir ibnelik yaparsan seni haşlanmış nu- yumurta niyetine yerim aptal.